Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de yumuşacık, hafif ve çay saatlerine efsane yakışan bir tarif ile karşınızdayım. Bunun için öncelikle karıştırma kabıma 3 adet yumurtamı alıp güzel bir çırpıyorum. Ardından 1 su bardağı şeker ilave edip çırpma işlemine devam ediyoruz. İyice köpürene kadar güzel bir şekilde çırpıyoruz. Ardından 1 su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağ, 1 su bardağı süt ekledikten sonra karıştırma işlemine devam ediyoruz. Ardından topak olmasın diye unumuzu da eleyip içine ekleyip karıştırma işlemine devam ediyoruz. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ekleyip kek harcımız güzel bir kıvam alana kadar bu işleme devam ediyoruz. Kullandığım ölçüleri sayfanın açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Net ve garantili bir tarif, mutlaka deneyiniz. Ardından 2,5 yemek kaşığı kakaoyu da ekleyip kek harcımızı güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Sıvı yağ ile yağladığımız borcama kek harcımızı alıp fırına gönderip pişiriyoruz. 180 derecede pişiriyoruz. 25 dakika yeterlidir. Tabi bu süre fırın markanıza göre değişebilir. Bilginiz olsun. Ardından kek harcımız fırında pişerken biz de diğer yandan kremasını yapalım. Bunun için krem şanti, bir pakette iki farklı poşet çıktığı için ikisini kullanıyorum. 1 su bardağı sütü yavaş yavaş ilave edip krem şantimizi hazırlıyoruz.
2 yemek kaşığı Hindistan cevizini de ekleyip güzel bir karıştırdıktan sonra krem şantiyi dolaba dinlenmeye bırakıyoruz. Bu arada muzlarımızı halka doğradık. Ardından fırından çıkan kekimizi ilk sıcaklığı geçtikten sonra ekranda gördüğünüz gibi iki parmak ölçüsü alıp kenarlardan çok derin olmayacak şekilde dört bir tarafından da kesip içini bir kaşık yardımıyla yavaşça üstten kekini kaldırıyoruz. Bu işlemi çok derin yapmayın. Mutlaka altta keki taban olarak kalmalı. Sonra kaşık yardımıyla güzel bir düzeltiyoruz tabanını. Ardından bir su bardağı sütten iki parmak eksik şekilde kekimizin her tarafına gelebilecek şekilde kaşıkla döküp güzel bir dağıtıyoruz. Sonra halka doğradığımız muzları oyduğumuz kekimizin içine güzel bir şekilde diziyoruz. Üst kısımlarına değil, kesinlikle oyduğunuz bölgeye dizmelisiniz. Bütün muzlarımızı da dizdikten sonra hazırladığımız krem şantiyi kekimizin üzerine döküp her tarafına gelecek şekilde ve kapatacak şekilde düzeltiyoruz. Sonra kekimizi bir kenara alıp üzerinden ayırdığımız parçacıkları robottan geçirip tamamen ufalıyoruz. Ufaladığımız kek parçacıklarını hazırladığımız krem şantinin her tarafına gelecek şekilde döküyoruz. Bu işlem bittikten sonra dolapta 2 saat dinlendirdikten sonra kekiniz servise hazırdır. Bir gün önceden yapıp bir gece dolapta dinlendirdiğiniz zaman çok daha lezzetli oluyor.
Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Beğenmeyi, kaydetmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Düşüncelerinizi, görüşlerinizi yorum kısmına bırakabilirsiniz. Ekstradan çekmemi istediğiniz başka videolar varsa onları da yorumlar kısmında bana iletebilirsiniz. Kekimiz dolapta güzel bir şekilde dinlendikten sonra istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz.